Evet, balık sever arkadaşlar. Olta makinalarımızın kılavuz rulmanı dediğimiz olta makinesinin en önemli parçası olan, çalışmadığı zaman balığı bize zehir eden ve avın bütün kalitesini bozan bir parçadan bahsedeceğim. O parça şu. Şurada içinden misinanın geçtiği, misinanın üzerinde dolaştığı ve dönmediği zaman bütün avı bozan şu rulmanın adı kılavuz rulmanı. Misinamız normalde o rulmanın içerisinden şu şekilde geçiyor. Şöyle çektiğimiz zaman bunun dönmesi lazım. Bunda dönmüyor. Dönmediği zaman oltayı sardığımızda, makineyi çevirdiğimizde ipin gelişi burada sürtünmeye sebep olacağından birincisi güç çok azalacak. İkincisinde de rulmanın alt kısmında misine zamanla rulmanı yemeye başlayacak ve iz yapacak. Ondan sonrasında da zaten bu rulman artık dönmez hale gelecek. Peki ne yapmamız lazım? Yapmamız gereken şu. Birkaç avda bir, yani birkaç avda bir dediğim gitme sıklığına bağlı ve oltanın bulunduğu ortama bağlı. Eğer ortam rutubetli veya nemli bir ortam değilse oltanızı güzel kolluyorsanız ve her avdan sonra tatlı suyla hem misinayı hem rulmanların üzerine tatlı su döküp siliyor, yıkıyorsanız bu rulman kolay kolay bozulmaz. Fakat rutubetli bir ortamda, mesela kömürlük gibi, depo gibi bir yerde tutuyorsanız rulmanların zamanla bozulması ve sıkışması çok mümkün. Bu rulmanı ben aşağı yukarı 2 haftada bir veya haftada bir gittiğim için ava 2-3 ayda bir söküp temizliyorum ve yağlıyorum. Peki bu nasıl sökülür, nasıl yağlanır? Çok basit. Herkes zaten gördüğünde de hemen ne var onda filan da diyebilir ama ben yine de bilmeyenlere anlatacağım. Şu arkasındaki vidayı gevşetip ben döndüğü zamanlarda, çalıştığı zamanlarda bile bunu söküp tekrardan yağlıyorum. Uygun tornavidayı da bulmak önemli işte, bu ağız zamanla bozulabiliyor. Bakın.
Şurada pulu var bir tane. Bir de şöyle rulmanı var. Aslında kaliteli makinalarda bunun ortasında yine bildiğimiz bilyalı rulman var. Ama bazı makinalarda yok. Bunda yok mesela. Şimdi bunu eğer yeri temiz değilse bir peçeteyle veya yağlı boya fırçası varsa yağlı boya fırçamızla temizleyerek bunun içerisinde kum veya benzeri bir şey varsa bunda yok. Temizleyeceğiz. Ondan sonra yağdanlığımızı alacağız. Bunun içerisine çok az bir miktar yağ sıkacağız. Ne kadar? Aşağı yukarı birkaç pirinç tanesi kadar yağ damlattığımız zaman bunun içerisine yeterli oluyor. Ondan sonra bunu takacağız. Bunun da yalnız bir özelliği var. Bunun ortasındaki V şeklindeki yarık bir tarafa yakın. Yakın olan tarafı vidaya doğru tutacağız. Şu vidaya doğru. Ve ondan sonra şu pulunu da takacağız. Pulunu takmazsak olmaz. Pulunu da takacağız. Tekrardan yerine düzgün bir şekilde. Düzgün oturtamazsak bütün yaptıklarımız boşa gider. Yine rulman sıkışır. Bunu sıkıyoruz. Gevşek bırakmayacağız. Aşırı da sıkmayacağız. Aşırı sıktığımız zaman da yine rulmanın dönmediğini, çalışmadığını görürüz. Şimdi artık bu rulman eğer düzgün yerine oturduysa, şu an oturmadı. Gönyeden kaçık gözüküyor. Yerine oturduysa çok düzgün bir şekilde çalışacaktır. Bakın ben şimdi bunu düzelttim. Tekrar sıkacağım. Evet. Şimdi misinamız artık bunu çok rahat bir şekilde döndürecek. Deneyelim bakalım nasıl dönüyor. Misinamızı şöyle alıp rulmanın etrafında geçirip şöyle ileri geri yaptığımızda eğer rulman dönüyorsa, ki şu an çok rahat bir şekilde döndürüyor. Ne demektir bu? Artık bu bilyamız ne oldu? Hem yağlandı, hem bakımı yapıldı, hem de sıkışıklığı varsa önlenmiş oldu. Ama dediğim gibi bunu düzgün yerine oturtmamız gerekiyor. İşte kılavuz rulmanı dediğimiz misinanın geçtiği rulman bu ve yaklaşık 3 ayda bir veya 6 ayda bir bunun içerisine bir damla yağ sıkarsanız, bakın bazı arkadaşlar var senede bir kere bile yapıyorlar. Senede bir kere bile yapanların şu rulmanın 8-10 senedir çalıştığı ve döndüğünü çok rahatlıkla görüyoruz. Siz de yaparsanız oltalarınız size çok uzun yıllar, yaklaşık 10 yıl gibi bir süre, belki de daha uzun süre hizmet edecektir. Evet, bu konuda bu kadar. Herkese izlediğiniz için teşekkür ederim ve rast gelsin diyorum.